Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza yüzdeler konusuyla devam ediyoruz. Yine kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Bu dersimizde belirli bir yüzdesi verilen çokluğun tamamını bulma veya bir çokluğun istenilen yüzdesi kadarını bulma konusuyla ilgili çalışmalar yapacağız. Sayfa 172'deki alıştırmalarla başlayalım. Birinci alıştırmamızda devlet bireysel emeklilik sisteminde ödenen primin %30'u kadar ek ödeme yapmaktadır. Nursel Hanım'ın BES poliçesindeki primin 2010 TL'sini devlet ödediğine göre Nursel Hanım'ın ödediği prim kaç TL'dir demiş. Şimdi öncelikle bireysel emeklilik sistemi nedir? İnsanlar emekli olmak için devlete para yatırırlar çocuklar. O paranın %30'u kadarını da devlet onlara destek olarak kendi kasasından yatırır. Dolayısıyla Nursel Hanım için 2010 TL yatırdıysa devlet, bu şu demektir. Nursel Hanım'ın yatırdığı paranın %30'u 2010 TL prim demektir. Yani sorumuz şu oldu. %30'u 2010 TL olan sayının tamamı kaçtır? %30'u 2010 TL ise biz tamamını bulmak için ne yapıyoruz? Verilen tutarı verilen yüzdeye bölüyoruz. Sonra da yüzle çarpıyoruz. Yani 2010'u 30'a böleceğiz. Çıkan sonucu da yüzle çarparak Nursel Hanım'ın ödediği primi bulmuş olacağız. 201'de 30 6 kere var. 6 çarpı 30 180. Çıkardığımızda 21 kalır. 0'ı indirdik. 210'da 30 7 kere var. 7 çarpı 30 210. 0 0 0. 67'yi de 100 ile çarpıyoruz. Ve %30'u 2010 TL olan paranın tamamının 6700 TL olduğunu buluyoruz. Nursel Hanım 6700 TL prim ödemiştir diyoruz. İkinci çalışmamızda ise aşağıda verilen ifadeler ile bu ifadelerin belirttiği sayılar eşleştirildiğinde hangi sayı açıkta kalır demiş. 1500 sayısının %16'sı. Bir çokluğun yüzdesi bulunurken o verilen yüzde kesir olarak yazılır. Bakın %16'yı biz kesir olarak yazacak olursak 16 bölü 100 olarak yazarız. Kesirler konusundan hatırlayın. Bir sayının kesir kadarı bulunurken o sayı o kesirle çarpılır. Yani 1500 ile %16'yı çarptığımızda 1500'ün %16'sını bulmuş oluruz. Bu çarpma işleminde de 1500'ün paydası 1'dir. Çapraz sadeleştirme yapılır çarpma işleminde 100'ün 2 sıfırıyla 1500'ün 2 sıfırını sadeleştirdik. Sonrasında da 15 ile 16'yı çarptığımızda 240 olur. Dolayısıyla ilk işlemimiz 240 ile eşleşir. İkinci işlemimizde ise 1800 sayısının %12'si. Yine %12'yi 12 bölü 100 olarak yazıyoruz. 1800'ü %12 ile çarpıyoruz. Sıfırlarımızı sadeleştirdik. 1800'ün 2 sıfırı ile 100'ün 2 sıfırı sadeleşti. 18 ile de 12'yi çarptığımızda bakın 18 ile 10'u çarpsanız 180. 2 tane daha 18 36. 180 artı 36 216'dır. Dolayısıyla ikinci işlemimizde 216 ile eşleşecek. Üçüncü işlemimizde 200 bin sayısının %0,10'da 1'i kaçtır? Şimdi burada %0,10'da 1'i şu şekilde bir yazalım. 0,10'da 1 eşittir. 0,10'da 1 bölü 100 olarak yazdık. Sonrasında ise virgülden kurtulmak için kesrimizi 10 ile genişletelim. Çocuklar 10 ile payını ve paydasını çarptığımızda kesrin değeri değişmez. Genişletmiş oluruz sadece. 0 tam onda 1'i 10 ile çarptığımızda 1 olur. 100'ü de 10 ile çarptığımızda 1000 olur. Dolayısıyla biz 200 bin sayısını binde 1 ile çarptığımızda %0 tam onda 1'ini bulmuş oluruz. Sadeleştirmeler yapacağız. Buradan 3 sıfır sileceğiz. 1000'den 3 sıfır sileceğiz. 200'de 1'i çarptığımızda 200 olarak bulunur. Ve 200 ile eşleştireceğiz. Son işlemimizde ise 150 sayısının %120'si kaçtır? 150 sayısını %120 ile çarpacağız. Burada da yine 150'nin paydası 1'dir. Paydaki sayılarla paydadaki sayılar sadeleşebilirler. 150'nin 1 sıfırı ile 100'ün 1 sıfırı, 120'nin 1 sıfırı ile yine 100'ün 1 sıfırı sadeleşir. 15 ile 12'nin çarpımı da nedir? 180'dir. Bunu da burayla eşleştiriyoruz ve açıkta kalan sayımız 224'tür diyoruz. Üçüncü çalışmamızda ise görseldeki şekerli su karışımının %7'si şekerdir. Şekerli su karışımı 3 litre olduğuna göre karışımdaki şeker miktarı kaç mililitredir? Bakın burada 3 litre diyor, burada da kaç mililitredir diyor. O zaman biz 3 litreyi öncelikle mililitreye çevireceğiz. 3 litre eşittir 1 litre 1000 mililitre olduğu için 3 litrede 3 ile 1000'in çarpımı 3000 mililitredir. 3000 mililitrenin %7'si bulunurken de yine %7'yi biz 7 bölü 100 olarak kesir haline getiriyoruz. 3000 ile 7 bölü 100'ü çarpıyoruz. 3000'in 2 sıfırı ile 100'ün 2 sıfırı sadeleşir. 30 ile de 7'nin çarpımı 210 olur. Dolayısıyla 210 mililitre şeker vardır diyoruz.
Dördüncü çalışmamızda aşağıda verilen ifadelerin belirttiği sayıları noktalı yerlere yazınız demiş. İlk ifademizde %13'ü 325 olan sayı. Bakın burada belirli bir yüzdesi verilmiş. Yani %13'ü 325'miş çocuklar. Belirli bir yüzdesi verildiyse eğer bir sayının tamamını bulmak için verilen miktarı yüzdeye böleriz. Çıkan sonucu da yüzde çarparız. Yani biz 325'i 13'e böleriz. %1'ini buluruz. Sonra çıkan sonucu yüzde çarparak %100'ünü tamamını buluruz. Bölelim 325 13'e. 32'de 13 2 kere var. 2 çarpı 13 26. 2 kaldı. Pardon 6 kaldı. 5'i indirdik. 65'te 13 5 kere var. 5 kere 13 65. 0 0. 25 çıktı. 25'i de 100 ile çarpıyoruz tamamına ulaşmak için. 25'i 100 ile çarptığımızda sağ tarafına 2 0 yazıyoruz. 2500 olarak buluyoruz. Diğer ifademizde %160'ı 2000 olan sayı kaçtır demiş. Bakın burada 2000'i 160'a böleceğiz. Sonra da yüzde çarpacağız. Ancak 2160'a tam bölünmez. Dolayısıyla biz önce 100 ile çarpıp sonra 160'a bölerek de sonuca ulaşabiliriz. 2000'i 100 ile çarpıyoruz. 2000'in sağ tarafına 2 0 yazıyoruz. 200.000 oluyor. 200.000'i de 160'a bölüyoruz. Sıfırlarını sadeleştirelim. Buradan bir sıfır, buradan bir sıfır silelim. 20'de 16 bir kere var. 1 kere 16, 16, 4 kaldı. 0'ı indirdik. 40'ta 16 2 kere var. 2 çarpı 16, 32. 8 kaldı. 0'ı indirdik. 80'de 16 5 kere var. 5 çarpı 16 80. 0 0. 0 indirdik. 0'ın içinde 16 olmadığı için bölüm kısmına yazıyoruz. Sonuç ne çıktı? 1250 çıktı. Dolayısıyla buraya 1250 yazıyoruz. %85'i 425 olan sayı kaçtır? Burada 425'i 85'e bölüyoruz. 5 çıkacak. 5'i de yüzde çarpıyoruz. 500'dür diyoruz. %10'u 475 olan sayı kaçtır? Bakın %10'u yani 10'da 1'i. 475'i 10 ile çarparsak sayının kendisini bulmuş oluruz. 4750'dir. Hocam ben bunu anlamadım diyorsanız 475'i ne yapacağız? 10'a böleceğiz, yüzde çarpacağız. 475 10'a tam bölünmez. O zaman biz önce 100 ile çarpalım 475'i. Sonra 10'a bölelim. 475 çarpı 100 eşittir. 475'in yanına 2 0. 47.500 oldu. 47.500'ü de 10'a bölelim.
Bir 0 ondan, bir 0 bundan silersek yine 4750 sonucuna ulaşmış oluruz. Evet, %70'i 28 olan sayı demiş. Burada da 28 70'e bölünecek ama virgüllü sayılar çıkacak. Onunla uğraşmayalım. Ne yapalım? Önce 28'i yüzde çarpalım. 2800. 2800'ü de 70'e bölelim. Buradan ne çıkacak? 40 çıkacak. Burası da 40 olur. %18'i 144 olan sayı, 144'ü 18'e bölelim. 8 kere var. 8'i de 100 ile çarpalım. 800 olur. %18'i 144 ise bu sayının kendisi 800'dür diyoruz. Evet, burada da farklı bir durum var şimdi. %0,6'sı 90 olan sayı demiş. Öncelikle bu %0,6'yı kesir halinde yazalım. Ve virgülden kurtulalım çocuklar. Şimdi 0,6'yı 6 bölü 100'ü 10 ile genişletirsek, yani payını ve paydasını 10 ile çarparsak 6 bölü 1000 olur. Dolayısıyla virgülden kurtulmuş oluruz. 0 tam 10'da 6 bölü 100'e denk bir kesir yazmış oluruz. Şimdi de ne diyeceğiz? Binde 6'sı 90 olan sayının kendisi kaçtır diyeceğiz. O zaman 90'ı 6'ya böleceğiz. 15 çıkar. Çıkan 15'i de 1000 ile çarpacağız. 15 1000 olarak bulacağız. Yani virgülle uğraşmak istemiyorsanız eğer kesrimizi genişleterek virgülden kurtulup sonra %0,6'sı yerine binde 6'sını bularak kolayca ulaşabilirsiniz. %22'si 220 olan sayı kaçtır? 220'yi 22'ye böleceğiz. 10 çıkar. Onu da yüzde çarpacağız. 1000 olur. %50'si 140 olan sayı, bakın %50'si. Bunu günlük hayatta da çok kullanıyoruz. Yarısı demektir %50'si. Yarısı 140 ise 142 ile çarparsanız kendisi de 280 olur. %33'ü 495 olan sayı, 495'i 33'e böleceğiz. 49'da bir kere var. 33'ü 49'dan çıkaralım. 6, 1, 16. 5'i indirdik. 165'te 33. 5 kere var. 165 olur. 15 çıktı. 15'i de 100'le çarpacağız. 1500 olarak bulacağız.
Gelelim 5. sorumuza. Ece Hanım'ın manavdan aldığı patateslerin katma değer vergisi KDV oranı %1'dir. Ece Hanım'ın aldığı patatesler için ödediği KDV'siz fiyat 200 TL ise KDV tutarı kaç TL'dir demiş. Burada katma değer vergisini bir açıklayalım. Bakın aldığımız ürünlerde biz devletimize katma değer vergisi olarak belirli bir oranda vergi öderiz çocuklar. Bu ürününe göre değişir. Bazısında %1'dir, bazısında %8, bazısında %18'dir. Dolayısıyla patatesten alınan katma değer vergisinin oranı %1'miş. KDV'siz fiyatı 200 TL ise 200 TL'lik patates için %1'i kadar da katma değer vergisi ödememiz gerekir. Ece Hanım 200 liralık patates almış. %1'ini hesaplayalım. 100'ü 100'e böl 1, 200'ü 100'e böl 2, 2 çarpı 1, 2. 2 TL KDV öder diyeceğiz. 200 TL'lik patates için. Altıncı sorumuzda Emir Genel Ağ'da www.tuik.gov.tr adresini ziyaret ediyor. Sayfayı incelerken 2021 yılının Eylül ayında trafikteki 25 milyon 22 bin 960 aracın %29'unun motosiklet olduğunu görüyor. Buna göre 2021 yılının Eylül ayında trafikteki motosiklet sayısını tahmin ediniz demiş. Evet. Şimdi normalde biz 25 milyon 22 bin 960'ı %29 ile çarparak gerçek sonuca ulaşabiliriz. Ancak tahmin ediniz dediği için %30'u yuvarlıyor. %29'u yuvarlıyoruz %30'a. %30 ile çarpmak daha kolaydır bu sayıyı. %30'u da 30 bölü 100 olarak kesir halinde yazıyoruz. Tabi bunu isterseniz sadeleştirebilirsiniz. Dolayısıyla bu sayının 10'da 3'ünü bulduğumuzda ne olacak? %30'unu bulmuş olacağız. Bizde bize %29'u demiş ama biz tahmin ettiğimiz için %30'a yuvarladık onu. Bu sıfırla şu sıfır da sadeleşecek. Sonrasında 3 ile 6'yı çarptık 18. 18'in 8'i. Elde var 1. 3 kere 9 27. 1 de elde 28 elde var 2. 3 kere 2 6. 1 de elde. Pardon 2 de elde 8. 3 kere 2 6. 3 kere 0 0. 3 kere 5 15. 15'in 5 elde var 1. 3 kere 2 6. 1 de elde 7. Tahmini olarak 7 milyon 506 bin 888 adet motosiklet vardır diyeceğiz. Ve bu konuyu da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer konularımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.